Pelin'cim kimle konuşuyorsun?
Ceren'le İzmir'e gidiyormuş.
Ay, çok neşelisin sen. Uzun zamandır böyle görmüyorduk seni.
Macit'in arkadaşı Özgür. Onun neşesi bulaştı herhalde.
Özgür kim Pelin?
Macit'in Amerika'dan ev arkadaşı. Annesi Fransız. Sanırım balerindi. Babası ünlü bir iş adamı. Gerçi ben de çok tanımıyorum. Ama Onur pek sevmez. Yani Özgür'de her zaman beni de rahatsız eden bir şey olmuştur.
Özgür dürüst birine benziyor. Yani ailesinin serveti, o zenginlik falan pek umrunda değil gibi. Belki ikinize bu yüzden itici gelmiştir.
Duygucuğum, zenginlik olunca umursanmaz zaten. Olmayınca sıkıntı oluyor.
Aynen öyle.
Aa, baba, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Kızlar, babanızla beni yalnız bırakın.
Babamın bu duruma düşmesine sen sebep oldun Pelin. Onu bizden, ailesinden uzaklaştırdın. Bizi babasız bıraktın Pelin.
Bunu ben yapmadım Duygu.
Az önce aşağıda babamın gözlerinde daha önce hiç görmediğim bir şey gördüm. Acı. Bunu ona yapmaya hakkımız yok Pelin.
Hepimizin darmadağın olmasının bir tek nedeni var. Neriman. Hayatımıza girdiği andan itibaren hepimiz acıyla tanıştık. Macit de öyle.
Selam.
Nerede kaldın?
Meşgul bir adamım oğlum ben. Macit. Çok pis aşık olmuşsun.
Teşhis doğru. Tedaviye geçelim.
Arcıoğlu hiç değişmeyeceksin. Her şey hemen ve kesin çözülsün istiyorsun.
Evet, aynen. Düşünmekten, olanları sıraya koymaktan yoruldum.
Macit, bu işi aklınla çözemezsin. Ya ne hissediyorsan doğru olan o. Mesela bir yerden başlaman lazım.
Kızlarını şirkette de görebilirdin Selim. Buraya kadar gelmene gerek yoktu yani.
Feyza, ben ailemi ayakta tutmaya çalışıyorum.
Sen Neriman'ın önünde eğilene kadar biz ayaktaydık zaten.
Daha önce de söylemiştim. Neriman mirastan pay istemiyor. Bu konuyu kapatalım artık.
Ha öyle mi? Ne kadar şanslıyız.
Feyza, olmayan bir şeyi niye tartışıyoruz biz?
Ya bir gün Neriman annesinden kalan mirası isterse? O zaman ne yapacaksın? Onu da söyle. Kapatalım.
Neriman üzülme canım.
Ay bence üzül ya. Pelin bugün gene çok mutluydu. Tebrik ederim. Düşmanını sevindirmeyi başarmışsın.
Macit düşününce sana çok büyük bir hata yaptığını anlayacak. Sen hiç merak etme.
Bence dua et de düşünmesin Macit. İnsan düşündükçe buz gibi olur.
Ne demek istiyorsun sen?
Sana ne diyorum canım ya? Bırak. Macit bugüne kadar hangi yollardan geçtiyse geçti yani. Sana ne? Dua et de durmamış o yollarda.
Maalesef haklı.
Ama ben Macit'e neden hayatında daha önceden başkaları oldu demek istememiştim ki. Sadece Macit bana ilk defa aşık olduğunu söyledi. Ben de ona bunu sordum.
Bak Gül kedisi. Sana bir sır vereceğim. Bunu da kimseye yapmam ha.
Canım, son aşk daima ilk aşktır.
Bu mu yani?
Bu. İnsanlar bunu anlamak için psikologlara kaç seans para ödüyor? Haberin var mı senin?
Son aşk her zaman ilk aşktır.
Yani en son hayatında kim varsa onu ilk defa aşık oluyormuş gibi yaşarsın. Bu sana Macit'in söylediği bir yalan değil ki. Bundan önce senin için de Şinasi vardı.
Ama o başka.
Hı? İşte bu. Ya Macit de sana diyor ki o hikaye başka, bizim hikayemiz başka. Bak Nerimancığım, herkes son aşkını tek aşkı sanar. Sanki daha önce hiç aşık olmamış gibi.
Şimdi değil. Neriman'a olan duygularım kıyas kabul etmez. Ama ben bana güvenen biriyle devam edebilirim. Neriman Hanım her an gidecekmiş gibi duruyor.
Nasıl bir model istiyorsun canım sen?
Hiçbir yere gitmiyorum, buradayım diyen birine. Hatta demesin, bana bunu yaşatsın. Madem birbirimize aşığız, bana bunu anlatmasın. İliklerime kadar hissettirsin.
Arcaoğlu. Ya geçmiş olsun diyeceğim. Demek istemiyorum. Geçmesin hiç be dostum.
Onur. Dostum selam.
Selam. Sesin neşeli geliyor. Neredesin?
Özgür'le birlikteyim. Gelsene.
Aha. Ya benim bu akşam başka bir programım var da. Size iyi eğlenceler.
Peki.
Ah.
Yemeyeceğim.
Şayka.
Ay çok mersi.
E ne olacak şimdi?
Aramasını bekleyeceğim.
Canım, eğer bir şey istiyorsan biraz hareket etmek gerekir canım. Mesela dünyadaki en kolay şey yemek yemektir. Onun için de çeneni oynatman gerekir.
Yalnız bir şey diyeceğim Şayka, sendeki çenede kimse de yok yani. Ne oldu? Ay ne oldu? Helal canım benim. Helal helal. Helal helal.